Mustafa EKEN kardeşimden Ankara Ticaret Sanayi Odaları Konseyi'nde birlikte çalışıyoruz ve kendi bilgisinden, tecrübelerinden, iş hayatındaki tecrübelerinden Ankara'daki bir kardeşiniz olarak ben de istifade ediyorum. 81 ildeki tüccar ve sanayicileri birlikte koordine ediyoruz. Kendisi ayrıca Ar-Ge İnovasyon Kurulumuzda yer alarak Türkiye'nin Ar-Ge ve inovasyon noktasında neler yapması gerektiğini beraber çalışarak karar veriyoruz, yürütmeye yapıyoruz. Buradaki çalışmalarında, Sivas'taki çalışmalarında ayrıca yakından takip ediyorum. Sivas'ı hem sanayi şehri, hem tarım şehri, hem de turizm şehri yapmak üzere verdikleri emekleri bizzat şahitlik ediyorum. İşte biraz önce söyledim. En son Ekonomi Şurası'nda, Türkiye Odalar Borsa Birliği Ekonomi Şurası'nda Cumhurbaşkanımız da öyle güzel bağladı ki dedim ki bunu ancak bizim Kayseriler yapar. Cumhurbaşkanı verdiği hiçbir sözü yarıda bırakmamıştır dedi. Sen de bize söz verdin dedi. Demir OSB'yi Sivas'a kazandırmayı da o şurada kazandırdı. Kendisine de teşekkür ediyorum.